Sen yumurta kolisini mi boyuyorsun annem?
Baba.
Renk renk mi yapıyorsun? Renk renk yapıyorsun ama çok güzel oluyor.
Kafanı burasına dur. <laughs> Deli. Deli çocuksun. Gel. Evet.
Çekiyorum anneciğim, çok güzel gözüküyorsun. Biberondan bir de su iç istersen. Sana bak biberon istemiştim benden. İç bakalım. Ama biberon iç bakayım, çayımız yok. İç bakalım biberondan bir su.
Kaykayı. Bizim evimizde var ama.
İç bakalım.
Bizde de kaykay var. Evet, salıncak alalım mı? Bunu eve götürelim. Bunu eve götürelim.
Şimdi hangi renge boyayacaksın o sanki yumurta kolilerini? Hangi renge boyayacaksın?
Kapalı mavi.
Kapalı maviye mi boyayalım onu? Tamam. Çok güzel gözüküyor ama çok güzel gözüküyor.
Pepe.
Pembeyi de boyayabilirsin, evet. Ama birazcık sanki... Tamam, boya bakalım. Birazcık çok al orada. Çok boya. Çok. Çok al orada boyanı.
Koymuşlar bunu buraya.
Heh, şimdi git bakayım boya bakayım kutunu gel.
Bizde var ya. Bizim evimizde var.
Ay çok güzel oldu.
Bizim evimizde var.
Ama çok sulu yapıyorsun sen. Bak çok suya değdirmemek lazım onu.
Yapı.
Çok suya değdirmemek lazım. Boya bakalım tamam şimdi. Maviye mi boyayacak?
Çok güzel.
Evet. Bunlara sonra ne güzel renkli renkli yumurtalar koyarız.
Ben şöyle.
4 yaşında olacaksın. Sen 4 Bisiklet alayım.
Bakayım, göremiyoruz biz.
Sürebilir misin bisiklet?
Çok güzel oluyor.
Ay, kalk hadi kalk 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 kalk.
Çok güzel oluyor. Fırçayı al iyice boyadan, evet.
Sinek geldi kafana.
Çok güzel oluyor anneciğim. Ay masmavi oldu Zehroş.
Kafana sinek geldi.
Çok güzel oldu anneciğim. Ay ne kadar güzel oldu öyle. Her renk var. Turuncu var, yeşil var, pembe var, mavi var.
Liki yapı.
Renk renk çok güzel oldu.
Düşersin.
Renk renk çok güzel oldu.
Düşebilirsin buradan aşağıya. Aşağı düşebilirsin.
Ay çok güzel oldu.
Hop kay.
Hadi çok boya. Hepsini boya maviye onu. Onun hepsini maviye boya.
Kaydı.
Çok güzel gözüküyor oradan. Kutun çok güzel oldu renk renk. Ay şimdi şu ne güzel boyamışsın, hepsini maviye boyamışsın. Başka mı boyayacaksın şimdi? Ama fırçanda boya bitti. Biraz da boya al. Biz sulu boya yapıyoruz Zehra'yla.
Zehroş. Olmuyor böyle anneciğim. Olmuyor anneciğim ama. Olmuyor böyle hiç. Bak beni üz canım. Ağlayacağım ben.
Evet.
Ağlayacağım ben şimdi.
Bakayım Zehroş.
Ağlayacağım.
Bakayım nasıl oldu anneciğim.
Bilmiyorum.
Anneciğim bu makarnayı mı alacaksın?
Anneciğim çok güzel olmuş.
Bunu mu alacaksın? Bunlar pis.
Ama bak boyan, bak fırçanda boya az var. Birazcık daha böyle, evet çok çok öyle çok çok al boyayı oradan fırçayla.
Hadi gel bebişko.
Çok çok al.
Zeynep.
Aferin sana. Aferin sana anneciğim. He? Tamam.
Patates bir şey alacak mısın? Tamam.
Şimdi fırçan kurudu, birazcık suya batırsana fırçanı.
Çikolata alacak mısın?
Fırçanı suya batır birazcık. Heh.
İstiyorsun?
Tamam tamam, çok batırma, boyanı götürdün, suyunu masmavi yaptın.
Pembe abur cubur.
Şimdi bol batır. Bol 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 oradan rengine.
Olmaz.
Şimdi gel şimdi boyamaya.
Pembe abur cubur bul hadi bakalım.
Bak.
Allah Allah. Olur.
Bak ne güzel.
Efendim? Kırmızı. Hadi pembe bul. O da değil.
Hı hı. Al oradan.
Aşağılara bak. Aşağılarda var mı pembe? Evet.
Al oradan. Evet, çok güzel oluyor şimdi.
O benim çocuğum.
Çok fırçala. Çok güzel oldu. Evet, renk renk biz Zehra yumurta kolisi boyadık.
Açılmış o.
Evet.
Aa, açılmış o.
Evet, çok güzel oluyor. Çok beğendim ben. Renk renk oldu.
Şurada da kapı.
Sen maviyi mi çok sevdin?
Bunu almasın çocuklar.
Ama
Pembe çok güzel var bence.
turuncu da bak, turuncu falan da var orada. Renklerin çok var orada. Onları da boyayabiliriz.
İki şişi koydu.
Aa, iki tane yeşil koymuş onlar orada. Evet, sulu boyada iki tane yeşil var. Sulu boyadaki masamızı boyama, yaramazlık yapma. Yaramazlık yapma.
Böyle bu şu böyle.
Hı hı.